Kaydı aldım. Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, Beyoğlu Şaraphanesi'nde bugün çok ilginç bir oyun izledik. Hem şaraplarımızı içtik, peynirlerimizi yedik, şarap kültürü hakkında bilgi aldık. Bir yanda da oyun izledik. Melis Öz'ün çok tatlı, çok böyle heyecan dolu, bizleri de içine katan bir oyununu izledik. Bu bir aşk hikayesi oyunu.
Evet.
Fikir çok ilginç. Biraz bize projeden bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. Proje tasarımcımız Zeliha Kaya. O aynı zamanda şarap eksperi ve gıda mühendisi. O böyle bir proje kurmaktan, böyle bir dünya kurmaktan bahsetti.
Evet.
İşte biz Başak'la ve ben üçümüz buluşma gerçekleştirdik ve onun üzerine bu ekseni yarattık. Yani bu dünyayı kurduk. Şarapla aşk hikayesi üzerinden üzümlerin hikayesini anlatmak gibi bir etkinlik oluşturuyoruz burada.
Oyun bu arada biz masalarımızda şaraplarımızı içerken bir yanda da böyle bir garsonun bir aşkına açılıp açılmama serüveni, nasıl açılsam hikayesini görmüş olduk.
Tabii. Hı hı.
Bizim için de bir şaraptan da bir keyif de almış olduk. Bu arada peki sizde bu format seyirciyle birlikte interaktif, hem şaraplar içilirken oyuncu olarak sizi nasıl yani etkiledi? Zor mu oldu, kolay mı oldu, dikkatiniz dağıldı mı? Hani genelde tiyatroda denir ya işte seyirci başka şeyle meşgul olmasın, sadece sahneye odaklansın.
Yani hı hı.
Burada ise başka şeyle odaklanıyor.
Yani benim için ekstra keyifli oluyor çünkü çok gerçekten bir yandan tadım oluyor olması, bir yandan benim oyunu oynuyor olmam, bir yandan içtikleri şarabı aslında canlandırıyor ve oynuyor olmam bana açıkçası iyi geliyor.
Canlandırmış oluyor.
Seyirciyle de birlikte büyüyen bir interaktivitesi olduğu için oyunun. Bir yandan onlar şarapla ilgilenirken beni dinliyor olduklarını görmek ya da işte şarapla eş zamanlı olarak beni onaylıyor olduklarını görmek bana açıkçası çok iyi geliyor. Başka şeyle ilgilenmeleri ve bir yandan bana laf yetiştirmeleri aslında bana çok iyi geliyor.
Zaman zaman katılıyoruz da tabii, biz öyle düşünmüyoruz, böyle düşünüyoruz, onu söyle bunu söyle gibi bir sohbete de katılmış oluyoruz.
<laughs> İnteraktivite var. Hı hı.
Peki tiyatro olarak baktığımız zaman bu formatta bir tiyatroda kazanımlar ne olacak sizce? Yani oyuncu gözünde, ne bileyim oyunun sahnelendiği mekan gözüyle, seyirci gözüyle.
Yani aslında şarap çok aristokrat içeceği gibi gözüken bir şey.
Evet.
Bir yan yani tiyatroda bir yerde, şarap bir yerde. Bu hepsini aynı aslında potada eriten, aynı dünyada buluşturan başka bir evren aslında. Dolayısıyla hem interaktiviteyle seyirciyle yaklaşıyor olması hem de yani üzümlerin aslında oyunla, duygularla eşleşerek aslında seyirciye aktarılıyor oluşu hem şarabın kalıcılığını, evet, hem şarabın kalıcılığını arttırıyor hem oyunun kalıcılığını arttırıyor.
İşte karakterler üzüm var, tanen var.
Dolayısıyla hem içilen şarap akılda kalıyor hem de oyun akılda kalıyor. Dolayısıyla aslında seyirciyle beraber iki türlü çift hem göze hem damağa hem kulağa hitap eden bir şey oluyor. Dolayısıyla hep beraber gelişiyoruz gibi geliyor bana da.
Peki aristokrat içeceği demişken şunu da söyleyeyim, yani oyunda da geçiyor. Hani insanlar taş devrinde çıplakken, üstüne <laughs> giyecekleri hiçbir şey yokken ve şarap içiyorlar. Yani bu bir ironi mi?
Yok hayır, böyle bir hikaye gerçekten var.
Gerçek hikaye var.
Yani tarihte yani şarap çok eski bir içecek yani.
Aslında çok doğal, çok sıradan bir içecek.
Evet.
Geçmiş tarihe bakıldığı zaman günümüzde çok fazla abartılıyor.
Hı hı.
<laughs>
Tabii çünkü çok çok meşakkatli bir süreç.
Evet.
Tabii ki bizim koordinatörümüz Zeliha çok daha iyi aktarır onun mesleği olduğu için. Bu meşakkatli süreçte o yüzden bir kademe farkı da oluyordur muhakkak.
Hatta Roma döneminde özellikle bakire kızlara sıktırıyorlar şarabın üzümlerini.
Hmm,
Onların temiz ayaklarıyla sıkıldığı zaman şarabın daha ferahlatıcı bir tadının olacağı da söylentileri var.
olabilir.
Peki sizde seyircide bu format nasıl oldu? Sizin gözünüzde nasıl dönüşler aldınız?
Yani ben şimdiye kadar Ay çok teşekkür ederiz.
Kendi adıma söyleyeyim, ben çok keyif aldım bu arada. <laughs>
Ben de şimdiye kadar çok güzel geri dönüşler aldım. Bizim koordinatörümüz bu unutuluyor gidiyor bu üzümler diyordu hep.
Evet.
Çünkü bugüne kadar mesleği olduğu için çok fazla benzer iş yaptığı için. Fakat şimdi gerçekten akılda kalıcı oldu ve insanlara hakikaten pek çok konudan paylaşabilecek bir şey haline getiriyor yani bu proje. Bir de interaktif olması, yani seyirciyle gelişiyor olması, ben her an insanların gözünde bir şey söyleme isteğini ve benimle bir şey paylaşıyor mutluluğunu görebiliyorum. Çok mutluyum tabii ki bundan.
O çok güzel bir şey. Bizim için de çok iyi bir paylaşım oldu.
Çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Umarım böyle devam eder. Yolu açık olur.
Peki onu sormak istiyorum. Şimdi oyun nasıl sahne, yani hangi tarihlerde sahnelenecek? İşte biletlerle mi satılıyor? Ne bileyim, gelenler hep şarap mı içecek bizim gibi? O şarabın fiyatını ve ücretini ödeyecekler mi?
Yani şöyle,
O konuda da bilgi verelim ki <laughs>
bizi Instagram'dan Monovino adresinden, Monovino adresinden 2 O'lu oradan takip edebilirler.
Mono Vino. Evet, Mono Vino adresinde.
Bir de monovino.net diye bir internet sayfamız var bizim. Oradan seyirci için katılım formu açıyoruz biz. Seyirci katılım formunu doldurduktan sonra bizim halkla ilişkiler birimimiz kendilerine geri dönüş sağlıyorlar. <laughs> Ve işte o rezervasyon üzerinden gerekli detaylı bilgiler oradan veriliyor.
Gerekli detaylı bilgileri verecekler.
Yani katılmak isteyen seyircilerimizi monovino.net'e bekliyoruz.
Peki hikaye değişecek mi? Yani her seferinde değişecek mi?
İlerleyen,
Yoksa hep aynı hikaye üzerinden mi seyirciler görmüş olacak yani şöyle?
yani şöyle, biz şu anda
Ya mesela şuradan soruyorum. Mesela bir seyirci her gün bu mekana gelmek isteyecek. Belki defalarca gelecek. Yani onu merak
yani seyirciye odaklı olarak her seferinde değişen bir metin var aslında.
Değişen bir mekan.
Yani %80 metin, %20 doğaçlama, improvizasyonla gelişen bir şey söz konusu. Çünkü seyirci ne cevap verirse ona göre gelişiyor aslında oyun.
O yüzden her seferinde daha farklı oluyor. Bir bölüm hiç olmuyor, bir bölüm bambaşka oluyor vesaire, öyle seyirciye göre değişiyor.
Ama
Ama ilerleyen zamanlar, affedersiniz lafınızı böldüm. Yazın üzümler değişecek, karakterler sabit kalacak ama üzümler değişecek, yeni oyunlar eklenecek. Dolayısıyla aslında sürekli gelişen ve değişen bir oyun olacak bu.
yani bazen şey de oluyor, yani seyirciye göre değil. Bizim seyircimiz de pek böyle çok da oyuna dahil olmak istemez. Yani burada da mesela bunu gördük. Aslında siz çok interaktif işlediniz. Çok birebir seyirciyle temas ederek işlediniz. Ama seyirci de hani biraz böyle biz de şeyde kaldık. Hani bunu desek mi demesek mi, katılsak mı katılmasak mı arasında kaldık. Peki o durumda ne olacak?
Yani şöyle oluyor, ilk birkaç anda hemen katılan oluyor, hiç katılmak istemeyen oluyor.
Sizi zorlayan bir şey mi oluyor?
Fakat ben devam ettikçe, soru sormaya devam ettikçe ve insanların gözlerine baktıkça aslında insanlar bir süre sonra katılmaya başlıyorlar. Bir de sohbet ilerledikçe samimiyet de oluyor sahneyle seyirci arasında.
Evet.
Dolayısıyla o eşit anda karşılaştığımız zaman seyirci de katılımını gerçekleştiriyor. Yani bir süre sonra artıyor katılım muhakkak.
Şimdi burada 3 aşamada gerçekleşiyor oyun. 3 bölümden gerçekleşiyor ve her bölümde bir şarap türünün tadımı hakkında bilgi de almış oluyoruz. Lezzeti hakkında da biraz böyle hani gelmek isteyen seyircilerimiz için de içerik hakkında da hani hikaye hakkında da böyle bir kısa bir özet geçebilir misiniz? Yani tam olarak oyunun hikayesi, konusu nedir?
Tabii. Oyunun hikayesi, spoiler vermeden <laughs> hemen aktarayım.
Evet, spoiler vermeden de.
Üzümlerin hikayelerini, daha doğrusu Öküz Gözü ve Boğazkere'nin hikayesini bir aşk hikayesi üzerinden anlatan bir oyun. Bu bir aşk hikayesi.
Çok kısa oldu bu da.
<laughs> Özet, teması, özeti.
<laughs> Ve daha böyle biraz daha hikayeyi biraz daha burada anlatırsınız diye. Ama çok müthiş bir anlatım yeteneği var.
Çok teşekkür ederim.
Melis Öz'ü tebrik ediyorum. Bu arada biz sizi BAM'da Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin oyundaki performansınızı hep hatırlıyoruz. Bunun dışında başka çalışmalarınız var mı bu sene?
Şu an tabii Monologlar Müzesi devam ediyor. O da 7.
Evet.
8. sezonuna giriyor. Monologlar Müzesi'nde aşk monologları, balat monologları, Evdekiler ve Yuva Kimyon yeni serisi, o devam ediyor. Bütün seriler Monologlar Müzesi'nde devam ediyor. Balat'ta da oyunlarımız devam ediyor.
Evet.
Bununla beraber.
Çok güzel. Onları da en kısa zamanda izlemeye geleceğiz.
Bekleriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, bugün Beyoğlu Şaraphanesi'nde çok güzel interaktif bir oyun izledik. Bu bir aşk hikayesi oyunu. Oyunun oyuncusu Melis Öz'le röportaj yaptıktan sonra bu oyunun yaratıcısı Başak Kıvılcım Ertanoğlu ile birlikteyiz. Gerçekten çok ilginç bir konseptte bir oyun sahnelediniz. Biz hem şaraplarımızı içtik, peynirlerimizi yedik. Bir yanda da interaktif Melis'in o harika, sempatik, cana yakın oyunculuğunu izledik.
Evet.
Bu proje fikri nasıl çıktı? Bir yönetmen olarak yazarken mi düşündünüz?
Oradan başlayalım.
Tabii ki. Proje Zeliha Kaya'nın, bizim bütün projemizin aslında yani fikir annesi o. O monolog şarap eşleşmesi gibi bir şey istiyordu. Biz galiba 6 aylık bir sürece dayanıyor. Mayıs ayı itibariyle ya da belki daha erken bir toplantı yaptık. İşte toplantıda ne olur ne biter diye konuştuk. Sonrasında ben acaba bu üzümleri nasıl doğru bir şekilde anlatabiliriz diye bu şarapları üzerine çalıştım. Sonrasında bu proje ortaya çıktı. Şey çok keyifli.
Yani seyirci hem üzümleri tanısın, şarabı tanısın, mekanı tanısın.
Evet. Ama aynı zamanda bu, evet, bu son dönemlerde aslında benim kafama takılan şey mesleki olarak mekana özgü işler içerisinde seyirciyi konumlandırmak gibi.
Bir yanda tiyatroyu da içine katalım.
Çünkü biz biliyorsunuz çok eskiden zaten tanışıyoruz sizinle.
Evet.
Hani klasik geleneksel yapı içerisinde bir şekilde oynuyoruz. Seyirciler geliyor, tiyatroya geliyorlar ve tiyatro izliyorlar ama farklı mekanlara...
Bu arada klasik geleneksel diyor, mütevazilinden diyor. Aslında da biz sizin her izlediğimiz oyunda o gelenekselin dışında bir sahneleme biçimini gördük yani.
<laughs> Ne kadar güzel. O sizin tatlılığınıza, tatlı kalbinizden.
<laughs> Evet, evet.
Dolayısıyla bunu hani farklı bir mekanda, bir şaraphanede yaparsak nasıl olur?
Evet.
Bir restoranda yaparsak nasıl olur fikrinden yola çıkarak bu üzümleri nasıl doğru aktarırız'a ulaşmaya çalıştık. Ama bunu da eğlenceli bir şekilde yapmamız gerekiyordu. Yani eğlenceliden kastım kahkahalara boğulmak değil, sadece anlatıyı bir izlek haline getirmek ve o izleyi bir saatlik bir Netflix'te bir dizi izliyormuşsunuz gibi, ne bileyim işte Prime'da bir dizi izliyormuşsunuz gibi bir hale nasıl çevirebiliriz <laughs> gibi olabilir.
Evet. Aynen öyle oldu. Bir Black Mirror izliyor gibi olduk. <laughs> Evet,
Bunu nasıl dönüştürebiliriz dedik. Çünkü şarap tatlara, yani damağa çok dokunuyor, kokuya çok dokunuyor. Aynı zamanda görsel de bir şey var. Tabii ki bir şişenin önce şişeyle yüzleşiyorsunuz. O şişenin formuyla ve şişenin etiketiyle. Dolayısıyla bunu performatif bir anlamda nasıl hepsini birleştiririz, bağdaştırırız diye üzerine çok düşündüm aslında. Aslında çok kısa, kısa sürede yazıldı. 15-20 günlük bir sürede yazıldı ama ön çalışması ve ön yazarı rahatsız edişi çok fazlaydı.
evet. Neden rahatsız edici?
<laughs> Çünkü böyle aslında böyle bir örneği daha önce yok.
Onu merak ediyorum. Yok.
Yok ve belki yurt dışında vardır şimdi, hani şey söylemeyeyim tabii ki ama monolog üzerinden bir hikayenin 3 parta bölünmüş bir halini anlatma gibi bir deneyim ve bunun içerisinde peynirle, şarapla, kokuyla, tatla eşleştirilmiş bir karşılığı yok.
Evet.
Dolayısıyla bunu bu açıdan çok kafamı yedi, içimi yedi filan. Hani nasıl anlatırız, ne yaparız, doğru anlatalım. Çünkü şarapları doğru anlatmak da çok önemli.
Tabii ki herkes şarap hakkında bazen çok bilmiş oluyorlar.
Bilgi sahibi olmak hem öyle hem öyle.
Bazıları hiç bilgisi yok. Bazıları çok bilgi sahibi olmuş gibi.
Öyle ben sadece içiciyim mesela. Benim hiçbir fikrim yok.
Evet.
Şarap bana hoş geliyorsa içiyorum, gelmiyorsa içmiyorum filan. O yüzden <laughs> öyle öyle.
Bir nevi spor yorumları gibi şarap yorumları yapılıyor. Herkes fikir sahibi oluyor.
Herkes çok uzman ama herkes de çok merak da ediyor.
Evet.
Bir de merak gerçekten Çok ilginç bir konu. Çünkü herkesin kafasına göre mesela siz X şarabını seviyorsunuz, ben Y'yi seviyorum.
Evet.
Ama bunun bir şeyi yok yani Barcelona iyi bir takımdır diyoruz ama birisi kötü takım diyemiyor ya. Burada öyle bir şey yok. Sizin çok sevdiğiniz bir şarabı ben hiç sevmeyebilirim.
Evet.
Tamamen öznel, tamamen bireysel bir konu. O yüzden de herkesin fikrinin olmasının çok mantıklı olduğu bir şey aslında. Diyor ki bana beyaz şarapların ben meyvemsi halini çok sevmiyorum diyor ve hiç içmiyor. Ama kırmızı şarabın X'ini çok seviyor mesela. Sadece o şarabı satın alıyor.
Evet.
Ve çok büyük bir özgürlük alanı var. Aslında tiyatro gibi.
Evet.
Tatlar herkes için çok farklı, çok öznel, çok bireysel, çok sübjektif. Ve bu yüzden bir yerden, bir köşeden birilerine dokunmak fikri beni çok cezbetmişti, çok kaşımıştı. Mekanla birleşmesi çok önemli ve Melis'le birleşmesi çok önemli. Hikayeyi Melis'in anlatması çok önemli. Ben hep Melis'i düşünerek yazdım.
Evet.
X oyuncusunu düşünsem bu böyle olmazdı. Melis böyle anlattığı için çok tatlı. Ve o hikayelerin de şu da çok önemli bence. Bu kadın bir girişimci tarafından üretilmiş bir fikir. Daha önce var olmayan bir fikir.
Çok güzel.
Ve kadın girişimci, kadın bir oyuncuya gidiyor Melis'e. Kadın oyuncu diyor ki, kadın bir başka oyuncu arkadaşına Başak bunu yazar mısın diyor. Ve bu aslında bir kadın girişimi. Tabii ki böyle cinsiyetler üzerinden girişimleri de ayrıştırmak değil ama coğrafyamızda bu çok önemli.
Ama bir kadın dayanışmasının da örneğini de görüyoruz diyelim.
Hem kadın dayanışması hem bir kadın üretimi hem de böyle bir coğrafyada bu tarz bir şeyin gerçekleşmesi çok önemli.
Evet.
Zeliha bunun arkasında durduğu için ve Beyoğlu Şaraphanesi bunun arkasında durduğu için bu çok değerli bir şey. Önemli olan bunu mesela senelere yaymak, daha çok üzümleri anlatmak, başka başka mesela beyaz üzümleri de anlatmak, beyaz şarapları da anlatmak, rozeleri anlatmak. Önemli olan bunun sürdürülebilir bir hale gelmesi. Bir fikir olarak çıkıp 3 tane oyun oynaması, 20 tane oyun oynayıp kaybolması değil.
Evet.
Bunun böyle bir 20 senelik bir süreç içerisinde belki biz 5 sene sonra tekrar oturacağız, konuşacağız böyle kameraların önünde ve diyeceğiz ki böyle böyle bir şey oldu.
Evet. Böyle bir şey yapılmıştı. Evet.
Bakın 5 senelik bir hikayesi var ve hikaye nereye geldi demek. Bunun sürdürülebilir olması, bu hikayenin aktarılabilir olması ve doğru seyirciye doğru şekilde ulaşması önemli.
Doğru şey. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla siz oyuncuyu mekana, işte konsepte uydurabilecek şekilde metni yazdınız. Yani bu peki sizin yaratıcılığınızı nasıl etkiledi?
Evet.
Yani çok sınırlı, çünkü bir alanlar bir nevi çizilmiş oluyor sınırlar.
Evet. Evet. Ama
Mekan sınırlı, oyuncu sınırlı, konsept sınırlı.
evet. Evet. Bence üretim için sınır çok önemli bir şey ve ben olması gerektiğine çok inanıyorum. Çünkü sınırları çok açık bir şey ama hadi bakalım uç. Böyle bir dünya yok benim için.
Sınırların belirli olduğu, mesela bu mekana bir şey yazacağız deseniz bana tekrar, ben bu mekanı düşünerek tekrar bir şey üretebilirim.
Evet.
Ya da bu oyuncuyla bir şey yazacağız dediğinizde o sınırları belirlediğiniz zaman özgürlük alanınız genişliyor aslında.
Oo, enteresan. Ben tam tersi daralıyor gibi hissediyorum.
Çünkü o inanın öyle değil, çünkü sınır aslında negatif bir şeymiş gibi geliyor ama bence negatif bir şey değil.
Evet.
Özellikle üretmek için, yani biz bunu grotesk sınırları içerisinde kurduk atıyorum diyorsunuz. Biz bunu Brechtyen bir biçimde, açık biçimde, mesela biz açık biçimde kurduk.
Hmm.
Her gelen seyirciyle şekillenen bir oyun. Ama sınırları belli.
Evet.
Sonuçta cue'su belli, girdiği çıktığı yer belli, ışığın kapandığı yer belli ama seyirciyle atıştığı yer ve doğaçlama olduğu yer ve açık olduğu yer belli değil.
Evet.
Hani nerelerinin önemli olan şey sanırım burada sınırların esnemesi. Köşeler belli ama o çizgiler arasındaki, o köşeler arasındaki çizgi çok esnek. O esnekliği kaybetmediğiniz ölçüde sınırlar bence özgürleştiren şeyler.
Şimdi ben can alıcı bir şey sormak istiyorum oyunu izlerken. Bu arada ben oyunu gerçekten beğendim. Seyircileri de gözlemliyoruz. Herkes de çok memnun, çok keyif alarak izlediler Melis'in o cana yakın, o sıcak oyunculuğunu.
Evet, evet. İnşallah, umarım öyledir. Evet.
Şimdi şunu düşündüm. Ya dedim, şimdi biz mesela 3 kadeh deniyoruz, tadıyoruz, bilgilerini de alıyoruz. Bu da güzel bir şey. Çok tatlı işte içerek seyrediyoruz. Peki her gelen seyirciyi kontrol etmek de zor. Yani ya bir kadehte kendini kaybeden, kontrol edemeyen <laughs> seyirciyle karşılaştığınız zaman.
<laughs> Öyle şeyler oluyor. Mesela çok aşırı konuşan seyirciyle denk geliyoruz. Çünkü evet.
Ha, ya da kendini kontrol edemeyen seyirciyi nasıl kontrol edeceksiniz?
Çünkü şu da var ya, şimdi herkes tiyatroya hakim olmak zorunda değil. Bu biçime vakıf olmak zorunda değil.
Evet.
Önemli olan şey bence 2023'ün Türkiye'sinde sanırım benim için sanat, yani sanatla uğraşan bir emekçi olarak değerli olan şey esnemek.
Evet.
Karşınızda böyle bir seyirci var, biraz esnetebilirsiniz. Karşınızda böyle bir yapı var. Bunu esnetip bunu makul bir hale nasıl getirebilirsiniz diye düşünebilirsiniz. Önemli olan hayır bu olmuyor dememek.
Ya da ne bileyim, benim şarabım bitti kızım, orada bana şarap getir.
Hemen doldururum.
Boş ver, konuşma.
Hemen ben orada doldururum.
<laughs>
Hemen lık lık doldururum. Önemli olan şey buna göre evrilmek.
Bana ne senin aşkından falan.
Hiç sorun değil.
<laughs>
Buna göre evrilmek ve buna uyumlu hale gelmek çok önemli. Çünkü sanırım kaybettiğimiz şey, Türkiye'nin bu son 20-25 sene içerisinde kaybettiğimiz şey esneme kabiliyetimiz ve çok net köşelerimizin olması.
Bunlara da hazırlıklısınız. Güzel.
Net köşelerimiz yok.
Tabii.
Esnetebiliriz. Bir şarap doldurabiliriz. Ya sen sevmedin mi? Bir üçüncü parti izle diyebiliriz ve oturtabiliriz onu. Şu peyniri dene diyebiliriz. Önemli olan anlamak, dinlemek sanırım. Dinlemeyi kaybetmediğimiz ölçüde biz buna şeyde çok denk geliyoruz. Telefonlarla çekiyorlar ve bizi çok rahatsız ediyorlar falan diyen <laughs> oyuncu arkadaşlarımız var.
Evet. <laughs>
Çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Çok çok iyi anlıyorum ama Yıl 2023, 24, 25, 26 telefonla çekiliyor.
Evet.
Her şeyi yayınlıyorlar, her şeyi hashtagliyorlar. Evet, belki buna göre evrilebiliriz biz de. Bir küçük köşeyi yumuşatabiliriz.
Gerçi ben de mesela onu anlamış değilim. Ben mesela derslerde de bazen diyorlar ya telefonlar kapalı.
Telefonlar düşüyor biliyorsunuz. Tak tuk telefon düşüyor mesela en yoğun bizim duyduğumuz.
Yani evet.
Ya olabiliyor, ne yapalım yani, olabiliyor. Artık Z kuşağı da değişti.
Oyuncunun ona göre evrilmesi lazım.
Postmodern bir Z kuşağında.
Evet.
Evet, sen belki biraz kafayı yumuşatabiliriz, esneyebiliriz. Sorun değil kardeşim, telefonum mu düştü? Al ya, al çek ve devam edelim diyebiliriz belki de yani.
Evet. Devam etmek lazım. Tabii evet doğru söylüyorsunuz.
O yüzden öyle şarabım bittiyle telefon, ya telefonum düştü çekeceğim ama demeyle bence arasında hiçbir fark yok. Çünkü seyir yeri hep aynı.
Doğru.
Şaraphane olsun, Zorlu olsun, Boğaz sahne olsun, Kadıköy olsun, Moda sahnesi olsun fark etmez.
Seyir yeri hep aynı. Güzel.
Mekanımız dekolaj olsun fark etmez. Mekan, seyir yeri hep aynı, seyirci aynı.
Bu arada sayabildiğinize göre sahnelerimizin ne kadar az olduğunu görüyoruz.
<laughs> Az değil, az değil. Benim aklıma gelenler az değil, az değil.
<laughs> Elimizde sahne sayabileceğiz durumdayız.
Baba sahne var, oyun atölyesi var, çok var, çok var, çok var.
Evet.
Sadece hani mekan önemli olan biraz böyle günümüze göre bir şeyleri evirmekte sanırım yani.
Evet çok doğru katılıyorum.
Mesela bu mekanı, şimdi biz 10 sene önce bunu yapsak aşırı farklı bir şeydi değil mi? Ama şu an insanlar geliyor şarabını içiyor.
Gayet normal karşıladık. Evet doğru.
Aa ne kadar değişik bir şey ya. Okey, bu oyuncu bize cevap veriyor falan diyor. Biz ilk oyunumuzu oynamadığımızda, şimdi Melis oradan geçiyor. Sahnede hapşırıyorlardı. Çok kapalı bir biçim. Biz çok yaşa diyorduk. Seyirci <gasps> diyordu.
Değil mi? Evet.
Bu aslında ama artık çok doğal ya. Ya oraya oturabilirsiniz diyoruz. Sahneden laf atıyoruz. Çünkü artık seyirci buna alıştı. Her şey değişti, gelişti. Yıl gidiyor. Yeni insanlar geliyor. Seyircilerimizin yaşları değişiyor.
Çünkü seyirci artık çok olağan dışı gelmiyor. Olması mümkün diyor. Zaten bir tiyatro oyun dedikten sonra seyirci zaten duracağı yeri de biliyor aslında.
Evet, oyun alanı ve şöyle şeyler vardı.
Yani nerede duracağını biliyor.
Bizde hatırlarsınız Kumbaracı Yokuşu'ndan bir oyun başlıyordu. Çıkarana kadar bir oyun izliyorduk. Sokaklarda oyun izliyorduk.
Tabii evet.
Ben hatırlıyorum.
İstiklal'de.
Evet. <laughs>
İstiklal'de oyunlar izliyorduk. Yani buna yabancı değiliz. Sadece bunu unuttuk.
Tabii.
Bu unuttuğumuz şeyi tekrar çağırıp ya bir seyir alanı, ben şu an boş bir mekanda bir şey oynamaya başladığım anda onu izleyen bir kişi olduğu zaman bu oyun oluyor.
Çok doğru, çok doğru.
Dolayısıyla oyuna dahil olan herhangi bir insan olduğu anda orası bir oyun mekanı oluyor. O oyunu izleyen insanlarla birlikte biz o zamanı genleştiriyoruz. O eşikteki anı genişletiyoruz ve şurada mesela ne kadar dakika geçtiğini hiç kimse düşünmüyor değil mi?
Hiç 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 düşünmüyoruz.
Aslında bir saat geçti.
Evet. Öyle mi? Bir saat mi geçmiş?
Kimi 2 saat diyebilir, kimi 1,5 diyebilir.
Hiç farkında değil.
Ne önemi var? Önemli olan birlikte bir anı paylaşmak.
Evet.
Keyifli. Bu arada oyunu beğenmeyebilirsiniz. Oyunu beğenmedim, çıktım, bana hitap etmiyor ama bir şey sunuyordu. Bu da bir şey. Bir şeyi çok gömmek, bir şeyi çok çakmak, bir şeyi çok sevmek.
Evet.
Uçlarda gezinmemize gerek yok. Ya şurasını sevdim, şurasını sevmedim. Şu şeyi şu kötü. Bence git izle. Bakalım sen neresini sevmeyeceksin. Ya Her oyunu sevmeyebiliriz zaten.
Evet.
Her oyunu da sevmeyelim ya. Herkes sizi seviyor mu?
Tabii. Ya da her oyunun içine girmek zorunda değiliz.
Herkes beni seviyor mu?
Bazı oyunların dışında kalırız.
Değiliz. Beni dışına attı.
Bazılarının kenarındayız.
Evet, beni çok çekmedi ama gittim izledim, merak ettim.
Evet. Tabii.
Ben de sevmediğim oyunları gidip izliyorum. Ne önemi var ki? Önemli olan, tamam diyorum, çok şık, yani güzel bir oyun koymuşlar.
Bir de bu aynı zamanda bir tecrübeyi yakalamak. Bu arada da oyun gayet de güzeldi yani. Onu da <laughs> belirtmiş olayım.
O ayrı. <laughs>
Bir de şeyi merak ettim. Dedim ki muhtemelen biz burada arkadaşlarla da konuştuk. Bu oyuna böyle arkadaş ekibiyle, grubuyla gelindiği zaman daha keyifli olacak.
Daha keyifli oluyor.
Daha heyecanlı, daha böyle coşkulu olacak.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Şimdi biraz böyle evet,
Çünkü daha site specific bir iş ama site specific'in daha böyle tadarak da bir şey deneyimliyorsunuz. Aslında mekana özgü oyunlarda genelde başka bir mekanda bir şey izliyorsunuz ama burada tadıyorsunuz, içiyorsunuz, kokuyu alıyorsunuz ve bu mekanın size getirdiği de bir şey var.
evet,
Aslında burada 3D deneyim desek buna bence yanlış bir şey demiş olmayız.
tabii ki. Yo, çok doğru.
Birçok şeye hitap eden bir oyun aslında.
Aynı şeyi ben de hissettim. Yani sanki böyle oyuncuyu sahneden aldık, buraya aramıza getirdik ve o bizimle birlikte bir canlandırma duygusunu hissettim.
Evet.
Gerçekten yani.
Evet. Ve hikayeyi takip ediyor musunuz? Ediyorsunuz.
Evet.
Edemeyebilirsiniz. Şu da olur. Takip edemedim ama şarap çok güzeldi. Bence bu okeydir.
Evet, şarabımı içiyorum diyorsun en azından.
Takip edemiyorum ama peynir harikaydı. Bir saatlik değişik bir işti.
Tabii.
Bence bu okeydir. Oyundan çıkıp da mükemmel bir oyundu demesine gerek yok bence. Bu deneyimi yaşadım. X arkadaşım da bunu yaşasın isterim.
Evet. Yani hem kalabalık arkadaş grubuyla gelindiği zaman güzel bir etkinlik, güzel bir tecrübe olmuştur. Hem de başka bir yere gidip yalnız başına bir masada oturmaktansa bir oyun eşliğinde içmek daha güzel, daha konforlu olmuş oluyor.
Evet, evet.
Peki Melis'i bu konsepte prova yaparken Melis'le birlikte ne zorladı mesela? Yani kalabalık seyirci içinden prova yaptınız, yine bu konseptten provalar yaptınız.
Yo, yo, yo. Hiç ilk oyunumuz bizim, yani seyircili genel provamız ilk oyunumuzdu, öyle söyleyeyim.
Provayı.
Ne yaptık aslında? Tabii ben Melis'le çok eskiye dayanan bir yol arkadaşlığımız var.
Evet. Tabii ki sen İstanbul'dan daha güzelsini hemen hatırlıyoruz.
Evet, evet, çok uzun bir yol arkadaşlığımız olduğu için ben onun malzemesine de çok hakimim.
<laughs> Evet.
O yüzden hakimimden kastım, neyi nereye götürebileceğini tahmin edebiliyor, bir küçük tahmin edebiliyorum. O yüzden biz aslında evde çalıştık ya da Monologlar Müzesi'nde çalıştık.
Hmm.
Sami mekanını bize açtı sağ olsun. Sami babamız.
Sami
Öyle Balat mekanımız, Balat evimiz Sami babamız.
O artık babamız oldu. <laughs> Tiyatronun babası.
O da mekanını bize açtığı için oralarda da prova yaptık. Çok ama bence değişik yerlerde prova yapmak buraya da çok yaradı.
Evet.
Çünkü her seyirciyle farklı şekillenen bir şey zaten.
Çünkü değişecek. Evet.
Bir de mesela 150 kişiyi oynamıyoruz. Oynayabiliriz. X mekanının kapasitesi 150'dir, o ayrı ama genelde böyle daha kompakt yerlerde oynayacağımız için Melis'in de ben interaktif potansiyelini çok bildiğim ve güvendiğim için. Çünkü çok duyan bir oyuncu. Duymak zaten bence oyunculukla ilgili %70, %80'i zaten hallediyor.
Evet.
İyi oyunculuk değil, aslında duymak ve çalışkan olmak. O da çok çalışkan ve dinleyen bir oyuncu olduğu için Ayrı mekanlarda prova yapmamız hiçbir şey fark etmedi. Zaten biz premierimizi başka bir mekanda yaptık. Nişantaşı'nda başka bir mekanda. Orası da biçimsel olarak farklı, bambaşka bir yerdi. Yani çok uzamsal olarak daha uzun, daha koridor, o havaalanı koridorunu andıran bir mekandı.
Evet.
Burası daha mesela daha çember, arena sahne gibi diyeceğimiz bir yer. Dolayısıyla farklı mekanlarda çalışmak bence hem ona hem bana da yaradı. Bir de birbirimizi tanıdığımız için ve seyirciyle birleştikten sonra zaten hani oyuncuda o craft varsa, o sihir varsa o alıyor bir yere götürüyor.
Evet.
O Melis'in zekasıyla, yeteneğiyle alakalı bir şey.
Şimdi bu arada biz Başak Kıvılcım Ertanoğlu ile röportajlarımıza devam edeceğiz. Başka oyunların röportajlarını da yapacağız.
Trepleme'de de bekleriz.
<laughs> Evet. Triplev röportajını yapacağız.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi ben bir endişemi dile getirmek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi konu şarap olunca biz şimdi bunun mesela şarapla ilgili yazılması, çizilmesi, sosyal medyada paylaşılması ki şimdi bence bu konseptin paylaşılması gerekiyor kendi adıma.
Allah Allah. Üzüm lezzetleri olarak geçiyor maalesef, maalesef.
Mesela hatta reel video yapayım falan diye düşündüm. Sonra hani bunu araştırdınız mı?
Ban yiyebilirsiniz, ban yiyebilirsiniz.
Nedir bunun durumu nedir?
Yani bunu üzüm lezzetleri olarak anlatabiliyoruz tabii ki ama aslında yaptığımız şey, yani verdiğimiz bir tiyatro oyununu biz vaat ediyoruz size.
Evet.
Tabii ki onun yanında bir içecek var. Bu kola da olabilirdi, maden suyu da olabilirdi ama bir şarap var.
Evet, evet, o ayrı bir şey.
Ve o şarabın hikayesini anlatıyoruz aslında. Ama o şarabın hikayesini dinlemek de isteyebilirsiniz ama istemeyebilirsiniz ama konu maalesef bizden çok daha bağımsız, daha yasal yerlere dayandığı için buna sadece üzüm lezzetleri diyebiliyoruz.
Yani şeyi araştırdınız mı demek istiyorum. Sosyal medyada, basında nasıl yer edinebilir, nasıl yer edinemez, onun kısıtlayıcı etkenleri neler?
Evet, evet, evet. Tabii ki araştırdık, tabii ki araştırdık. Ama genel olarak biz aslında oyun içerisinde şaraptan bahsetmiyoruz. Oyunda sadece üzümleri anlatıyoruz. O yüzden <laughs> oyunla ilgili ban diyecek hiçbir şey yok.
Ya evet, doğru. Çok çok zekice. <laughs> Evet.
Sadece hani buraya gelindiğinde evet şarap da içiliyor.
O da seyirciye kalmış bir şey. Seyircinin ne içtiğine ne karışabiliriz yani.
İçmeye de bilir. Tabii ki, tabii ki. Bu arada su da içebilir sadece.
Su da içebilir yani, evet.
Yani şarap da ikramımız ama su da içebilir.
Su da içebilir, evet.
Dolayısıyla vaat ettiğimiz şey aslında bir alkol üzerinde anlatılan bir hikaye değil, üzümün hikayesi.
Değil. Evet, altını çiziyoruz.
Üzümlerin hikayesi.
Alkol zararlıdır. Alkolün özendirici etkisi yok.
Kesinlikle öyle. Evet, dikkatle tüketilmesi gereken bir içecek.
Üzümün hikayesi anlatılıyor. Evet, <laughs> üzümün hikayesi.
Evet, üzümlerin hikayesi ve Tane'nin hikayesi kesinlikle bu.
Üzümlerin hikayesi. Üzüm bu arada oyundaki karakter arkadaşlar.
Üzüm ve Tane. Bunun hikayesi devam edecek diye umut ediyorum. Üzüm ve Tane'nin farklı farklı üzümleri anlattığı hikayeleri olacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki oyun röportajında görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, Beyoğlu Şaraphanesi'nde güzel bir oyunu izledik. Oyunun yönetmeni ve oyuncusuyla güzel bir söyleşi yaptık.
Oyuncusu ve yazarı.
Oyuncusu, yazarı ve yönetmeni.
Oyuncusu, yazarı.
<laughs> Evet, yazarı ve yönetmeni Başak Zeliha'yı da unutmayalım.
Yazarı Melis. Evet. Zeliha ile. Evet. Zeliha da proje tasarımcısı.
Zeliha'nın soy ismi neydi?
Evet. Kaya. Zeliha Kaya.
Zeliha Kaya, unutmayalım. Evet, hayatta sanatla direnin, Diren Sanat'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bence çok güzel.